İşte Kayseri'min o güzel mantı tarifi. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine 2,5 su bardağı un alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir adet yumurtayı ilave ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, küçük bir bezeden hazırlıyorum. Tabii ki katıyla çoğaltıp katıyla azaltabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde suyu ilave ediyorum. Bu tarifimde bir su bardağından az su kullandım. Şöyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurduktan sonra bezemi bir poşetin içerisine aldım ve 15-20 dakika veya daha fazla süre dinlendiriyorum. Evet, bezemin altını üstünü bolca unladıktan sonra oklavam ile açıyorum. Sevgili arkadaşlarım, açarken özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Hamurun ortasına değil de kenarlarına birazcık kuvvet uygulamanız gerekiyor. Hamuru incecik olana kadar açıyorum. Daha sonra aralarına bolca un serpiyorum. İlk önce hamurumu ikiye katladım. Şöyle keseceğim yeri belirginleştiriyorum. Daha sonra tam ortadan kestikten sonra yine aynı şekilde un serpiyorum. Tekrardan karşılıklı bir şekilde ikiye katlıyorum. İnanın bu şekilde çok daha kolay oluyor. Aralarına un serpmeyi ihmal etmeyelim sevgili arkadaşlarım. Malum havalar çok sıcak, hızlı bir şekilde yapışma olabilir. Kayseri mantısı mümkün olduğu kadar küçük kesilmeli. Hatta bir tık daha küçük kesebilirsiniz. Ve iç harcı olarak 200 gram kıymanın içerisine bir adet kuru soğan rendeledim. Baharat olarak tuz ve toz biber kullandım. Tabii ki damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Mantılarımın şeklini verdikten sonra tıpkı makarna haşlar gibi haşlıyorum. Üzerine sosunu da hazırladıktan sonra üzerine döküyorum. Biz yoğurtlu tercih ediyoruz. Özellikle seviyorsanız eğer sarımsaklı yoğurt daha güzel oluyor. Yüzeyine dilerseniz nane ilave edebilirsiniz. Bence pul biber çok daha lezzetli oluyor.